Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük'teyiz. Videonun sonunda size sözlü olarak yerde dronesuz da arz edeceğim. Burada bir dönüm 600 metrekare bir arsamız var. İçine 3 tane müstakil, bağımsız plan projesi çizili hazır. Sizin böyle ödeyebileceğiniz şekilde 1,5-2 yıl içinde ödeyebileceğiniz şekilde her birini şu an itibariyle 3 milyon TL'ye satışa sunduk. Gelir bakarsınız, daha uygun bu standartlarda tek müstakil ev varsa o konuda takdir sizin, onları tercih edersiniz. Ama biz de diyoruz bizim yerimiz iyi. Gelir bakarsınız. Zaten biz emlakçıyız biliyorsunuz. Benim bir arkadaşımdır, burayı bana verdi. Dedi ki sen ister kendin yap. Çünkü benim inşaatçı olduğumu Didim'de herkes iyi biliyor. İster kendin yap sat, ister benim adıma sat dedi. Projeden yardımcı ol insanlara. Fiyat ne olacak dedim. Biraz daha yüksek söyledi. O yüzden ben kendimce şu anda bu fiyatı sundum. Hani uzakta davulun sesi hoş gelir, nahoş gelir. Dolayısıyla gelir bakarsınız arkadaşlar. Bu da mimarımızın çizmiş olduğu projeler. Mimarımız da projeleri böyle çizmiş. Dış görüntüsünü 3 boyutunda çizmiş. Furkan da drone görüntülerini yaptı. Ronayla da size arz edeceğiz durumu. Yerlerde böyle tepede doğayla iç içe deniz manzarası var. Tabii ki bizim bulunduğumuz yerde belki deniz manzarası bitmiş hali daha net olacak. Burası zaten doğa denizdir arkadaşlar. Bu durumu iyi olan insanlar için iyi bir yerdir. Yani ben biliyorsunuz Ege'de kıyı kesimlerde böyle Bodrum'muş, Kuşadası'ymış, İzmir'in ilçeleriymiş, her tarafa girip çıkıyorum. Her yere burnumu sokuyorum. Dolayısıyla bu konuda biraz bilgi sahibiyim. Bir şeyler biliyorum. Ne kadar bilsen de çok biliyorum demek doğru değil. Ama buna rağmen hani biraz geziyorum, bakıyorum, ediyorum. Size sunuyorum. Hem ekmeğim için hem de geziyorum böyle derviş gibi. Evet. Yer burası arkadaşlar. 3 milyon TL şu anda projedendir. Bitse o parayı alamayız ya da satamayız. Emir komuta sizde. 3 milyon TL 1,5-2 yıl içinde ödeme planı yapabiliriz. Arsa bizim. Dolayısıyla gelir bakarsınız. Biz de elimizden geleni size yaparız arkadaşlar. Doğamız da bu. Doğamız da bu. Umarım bu evlerin daha iyisi sizin olur.
Ben de evler buldukça torbama koyuyorum. Gelip önünüze seriyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben şu anda araçta ses kaydı yapıyorum. Akbük'te birkaç ev sunmuştum. Şu anda bir daha çekim dedim. Satılmış evler. Evet. Bunca emek, çanak çömlek nice oldu diyor. Ben de geldim, baktım. Fotoğrafını çekmeye geldim. Evler satılmış arkadaşlar. Biz de tabii içimize sinmiyor. Pahalıdır diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Ama alan alıyor. Tabii o tepelerin yolları asfalt değil ama taşlıktır. Çamur falan olmuyor. Onu da bilesiniz sevgili arkadaşlar. Bir dönüm 600 metrekare 15-30 imarlıdır. 15-30 imarlı. Denize uzaktır. Denize cidden bayağı uzaktır. Bence 4 kilometre mi 3 kilometre vardır. Aracı olmayan buraya gelemez. Denize yürüme mesafesinde değildir. Burayı zaten doğayla denizdir. Aracınız olursa 5 dakikada denizdesiniz. Hadi bakalım, ben de bir şey söylüyorum.